1 dakikada öğren, akşam yemeğine fark kat. Gürcü mutfağı seni çağırıyor. Tavuk tariflerinde favorin olacak çahohbili. Sıcak suyu derin bir kaba koyun. Domateslerin arkasına çarpı şeklinde çizik atıp suya ekleyin. 1 dakika bekletin. Suyunu süzüp bu sefer üzerine soğuk su ekleyin. İşte domateslerin kolayca soymanın yolu. Soyduğunuz domatesleri önce ikiye sonra dörde bölün. Soğanları piyazlık doğrayın. Kapya biberleri ince şeritler halinde doğrayın. Yağı tavaya ekleyelim. Tavukları mühürleyip kenara alın. Aynı yağa soğanları ekleyin. İyice soteleyin. Kapya biberlerini de ekleyip yumuşayana kadar soteleyin. Domatesleri ekleyin. İyice yumuşayınca ezin. Çatalla da ezebilirsiniz. Tekrar kısık ateşte fokurdatın. Tavukları üzerlerine yerleştirin. Tuz, karabiber, kişniş, toz kırmızı biberi ekleyin. 20 dakika daha kısık ateşte pişirin. Sonrasında ezilmiş sarımsaklar, kıyılmış maydanozu ekleyin. 5 dakikacık daha pişirin ve servise hazır. Kokusu inanılmaz cezbedici. Bakın tavuklar nasıl dağılıyor. Hadi hepimize afiyet olsun.